Alanya Otelciler ve Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, Kurban Bayramı sonrası Alanya Posta T V'ye değerlendirmelerde bulundu. Değirmenci, bayram olması sebebiyle yerli turizmde ciddi bir hareketlilik yaşandı dedi. Alanya Otelciler ve Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, dört günlük bayram tatili olması sebebiyle yerli turizmde bir hareketliliğin bulunduğunu belirterek, bu hareketlilik diğer tatiller gibi olmadı. dört gün kısa bir zaman diye konuştu. Alanya'da Kurban Bayramı tatilinde yerli turist sektörü canlandırılırken bu talebe Rusya uçuşlarının başlaması da turizmcilerin yüzünü güldürüyor. Konuya ilişkin Alanya Posta T V'ye değerlendirmelerde bulunan Değirmenci, bayramda bir yoğunluk yaşandı. Esnafın yüzü güldü ama şimdi bayram bitti. Sırada Rusya'dan gelecek turistler var dedi.
Bu yerli turistlerimiz bu süreci Kurban Bayramı'nı değerlendirmiş oldular. Ee, ama şimdi netice itibariyle bugün itibariyle hepsi de yeniden e, işlerine geri döndüler. İnşallah önümüzdeki süreçte on Ağustos itibariyle Rusya'dan başlayacak olan charter uçuşları da e, Rus turistin de tekrar bölgemize geleceğini gösteriyor. E, arkasından akabinde e, Almanya ve diğer e, Avrupa ülkelerinden de yine e, turistlerin e, yapma, rezervasyon yapmaya başladıkları ve ülkemize gelecekleri gözüküyor. Zaten bizim öngörümüz Ağustos, Eylül, Ekim aylarında esnaflarımızın bir nebze olsun iş yapmalarının e, önünün açılmak adına e, tüm e, çalışanlarımız, tüm e, birimler, tüm kamu kurumları o yönde çalışma yapıyordu.